Adamın bir tanesi beş yüz sene ibadet ediyor. beş yüz sene. Allah da o zamanın peygamberine vahyediyor. Gidiyor, git diyor filan kuluma söyle. beş yüz yıllık ibadeti mukabilince ona üç dua hakkı verdim. Ne isterse istesin. Üç dua hakkını peygamber haber verince bizimki gidiyor hanımına söylüyor. Hanım diyor Allah bana üç dua hakkı vermiş. Hanıma da bir şeyler söylenir ama her şeyi de paylaşmayın yani. Hanımı diyor ki ya bey Allah sana diyor üç dua hakkı vermiş. Ne var diyor ya. İkisini sen kullan, bir tanesini diyor bana ver. İkisini sen kullan bak diyor benim de senin üzerinde haklarım var. Hani çamaşırını yıkıyorum, yemeğini yapıyorum, çocuklarıma bakıyorum. Ne var diyor ya bir tanesini bana ver. Tamam diyor hanım haklısın bir tanesini de sana vereyim. Ne istiyorsun? Ya bir kadın dünyada ne ister ya? Bey diyor dua et dünyanın en güzel kadını olayım. Sana da yararım diyor. Adama damardan giriyor yani. Sana da yararım. Adam da inanıyor yani. Ne bilsin şimdi güzellik deyince bizim aklımızın yarısı uçuyor yani. Adam dua ediyor ya Rabbi benim eşime öyle bir güzellik ver ki dünyada eşi benzeri olmasın. Allah kabul ediyor. Öyle bir güzellik var ki eş benzeri yok. Bir gün, iki gün, üç gün kadın aynaya bakarken artık kendini beğenmeye başlıyor. Dönüyor kocasına diyor ki lan ben sana mı kaldım diyor yani. Bir kendine bak, tipine bak, bir de bana bak yani. Sana mı kaldım ben? İşte kadın milleti bu kadar nankör olunur mu ya? Adam da sinirleniyor ya Rabbi bundan diyor insan olmaz. Sen bunu dişi bir ayı yap yani. Bundan insan insan olmaz. Sinirleniyor. Ağzından ikinci dua çıktı mı? Çıktı. Allah da kabul ediyor mu? Etti. Evin içinde dişi bir ayı var, adam eve giremiyor ki. Yemek yok, çamaşır yok, çoluk çocuk sefalette. Adam hepten rezil olmuş. Ya Rabbi diyor bunu eski haline getir. Üçüncü dua hakkı gitti mi? Gitti. Müfessir ulema ne diyor? Allah üç dua verdi gitti hoşuna, orada karıya verdi gitti boşuna.